Burası mı?
Burası sultanım. Lakin bir an evvel dönmemiz icap eder.
Sultanım, bağışlayın. Sizi böyle karşılamak istemezdim.
Mühim değil hatun. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Size de geçmiş olsun sultanım. İşittiğime göre Mihrimah Sultan hastaymış. Buyurun, oturun şöyle. Getirdiniz mi?
Ne görüyorsun hatun? Kızıma büyü mü yapmışlar? Kurtulacak mı bu illetten?
Büyü yok sultanım. Hastalığı geçecek.
Allah'a şükürler olsun.
Lakin sultanım, bu hastalık sultanımızın derisinden yüreğine inecek. Ve ruhunda çok derin bir yaraya sebep olacak.
Ne demek bu? Bu sesler ne?
Yaklaşmayın! Yaklaşma! Ben Bostancıbaşı Mahmud'a! Derhal evlerinize gidin! Derhal evlerinize gidin!
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbi. Bir sürü adam var. Ayaklanmışlar sultanım. Nereden bildiler bizim burada olduğumuzu?
Senden benden başka kimse bilmiyor. Saraydan biri olmalı.
Yoksa benden mi şüphe ediyorsunuz sultanım?
Hayır.
Sultanım yapmayın.
Yaklaşma! İntikam vakti, şehzademizin kanı yerde kalmayacak.
Sultanım Allah aşkına durmamamız lazım burada. Gidelim buradan.
Korkmayın sultanım. Bugün ölmeyeceksiniz.
Allah aşkına.
Başka ne biliyorsun hatun? Söyle.
İki şehzadeniz kaldı sultanım. Biri tahta çıktığında ötekini çoktan öldürmüş olacak.
Sultanım.
Mümkün değil. Olamaz.
Olacak sultanım. Hakikat bu.
Sultanım gidelim.
Kimse kaderinden kaçamaz. Şehzadelerinden biri Sultan Süleyman'ın fermanını boynuna takacak.
Kardeş öldürecek demiştin az evvel.
Sultan Süleyman istemezse bir yaprak bile düşmez. Öyle değil mi sultanım?
Kim? Kim ölecek hatun söyle.
Bunun cevabını siz zaten biliyorsunuz sultanım. O şehzadenin yüzü sizin yüreğinize ve ruhunuza kazılı.
Arkadan bir yerden çıkalım sultanım. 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 Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Yapmayın. Görmüyor musunuz bunların hepsinin gözü dönmüş. Maazallah dışarı bir çıksanız Allah korusun sizi lime lime ederler.
Oy lo lo le lo le. Oy lo lo le lo le. Налетіли волі, налетіли волі, та й сілі на луні, та й сілі на луні, налетіли волі.
Sultanım ne yaptınız böyle? Siz ne yaptınız?